TRT Ankara Radyosu stüdyosundan hazırlayıp sunduğumuz Gecenin İçinden programı başladı sevgili dinleyenler. Programı Hacer Çalışkan hazırladı. Teknik yönetmenimiz Mehmet Serin ve ben İmren Olgun. Sizlerle birlikte olacağız. 3 bölümden oluşan Gecenin İçinden de. Peki bu bölümlerimiz neler? İlk bölümde Türkiye'nin ilk kadın karagöz ustası Merve İlken konuğumuz olacak. Hemen ardından ikinci bölümde Türk dünyasında Ramazan geleneklerini konuşacağız. Bitlis Eren Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı ve Gobi'den Tuna'ya Türk Dünyası kitabının yazarı Profesör Doktor Asem Nauşabeyeva Hekimoğlu ile birlikte. Son olarak da koronavirüs korkusuyla stres altında olanların rahat uyuyabilmesi için Instagram hesabından haftanın 3 günü canlı yayında konser veren arp sanatçısı Çağatay Akyol bizlerle birlikte olacak. Ama önce gecenin içindene hoş geldiniz.